Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 kişi izliyor. Bizim takım burada. Şu an gerçek maç arkadaşlar. Sahte değil. Gördüğünüz gibi şu an izliyoruz arkadaşlar. 8 kişi izliyor. Bunlar acaba YouTuber mı diye düşünüyorum da. 19 saniye kaldı. Biz kazanıyoruz. İnşallah da öyle olur. Kazanıyoruz şu an arkadaşlar. Oradan şey geliyor. Kazanıyoruz arkadaşlar ve kazandık. Şimdi maç sonuna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi max, gördüğünüz gibi artı 8 kupa kastı. Arkadaşlar şimdi izleyelim maçı. Şimdi ona girip izliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 30.000 kupa, 12.000 kupa ve 18.000 kupa. Arkadaşlar şu 30.000 kupaymış. Ve karakterlerin hepsi max. Arkadaşlar bu da böyle. Niye böyle oynamış ki bilmiyoruz biz de. Kazandık ama. Şu arkadaşlar şu YouTuber olabilir. 8 kişi izlemiş. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Videoya 30 like gelirse devamı gelecektir tabii ki de. 500 abone hedefliyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bay bay.